Anne, çok özür dilerim. Sana karşı çok mahcubum özellikle. Ama bakın yemin ederim, yemin ederim sizi korumak için yaptım ben. Zeynep'e çok kötü şeyler yaptım. Ondan ne olur özür dileyin benim adıma, ne olur. Beni affedebilecek misiniz?
Oğlum olup olmadığını bilmiyorsun. Oğlum değil misin? Oğlum ol ya da olma. Seni sevmeye hazırdım ben. Ama şimdi çok rahatladım. Sırtımda bu kadar yük varken bir de senin gibi bir oğlum olması beni mahvederdi çünkü. Ne yaptı bize bunu? Bak Ümit seni bağrına bastı. Biz evimizi açtık. Ben insanın bunu yapamam diyemedin mi? Niye yaptı bize bunu?
Keşke şu kadarcık uyanık olsaydınız siz de.
Uyanık. Uyanık olsaymışız ha.
Ha?
Ne diyorsun lan köpek?
Durun. Sakin olun.
Evet.
Sakin olun.
Terbiyesiz!
Beyefendi sakin olun.
Bağrımıza bastık lan seni. Ulan canımızdan kanımızdan bildik de bağrımıza bastık.
Yeter. Tamam. Tamam.
Tamam dur.
Bu muydu lan karşılığı? Ulan yeğenim dedim lan ben sana.
Beyefendi.
Ozan'dan ayırmadım seni de yeğenim dedim. Bunun için mi lan?
Tamam.
Bu muydu lan karşılığı?
Tamam.
Yeter artık.
Terbiyesiz!
Sakin olun. Yeter.
Hırsız pislik!
Komiserim gördünüz, vurdu. Şikayetçiyim kendisine.
Asıl ben senden şikayetçiyim.
Sakin olun.
Terbiyesiz! Yüzsüz!
Sakin olun.
O bizden çaldığın para var ya. Sakın onun hayalini kurma. Nereye aktardığını öğrendik. Tedbir koydurdum. Bilgin olsun. Hadi yürü. Teşekkürler.
Ne bu? 212. Efendim?
Oylum?
Tolga? Çıktın mı? Nereden arıyorsun?
Yok çıkmadım ama yarın çıkıyorum mahkemeden sonra. Selin sonunda doğruyu söylemiş.
Ay, çok sevindim. Ya çok şükür. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nasılsın? İyisindir yani, değil mi?
İyiyim ama yarın seni görürsem daha iyi olurum çıkınca. Oylum seni o kadar özledim ki yani. Kelimeler kifayetsiz kalır derler ya. O kadar özledim ki. Yarın görüşelim olur mu? Bak ben burada her şeyi düşündüm oylum. Hepsini düşündüm. Gideceğiz. Uzaklara gideceğiz. Sen ben kimse bizi bulamayacak. Sıfırdan başlayacağız. Yeniden başlayacağız aşkımıza. Oğlum mu?
Oğlum
Büyümüştür.
büyüdü. Çok büyüdü.
Görmek isterim onu da yarın getirirsen eğer.
Tolga ben yani bilmiyorum.
Oylum gidelim. Gidebiliriz, gidelim. Sen, ben, oğlun. Gidelim uzaklara. Kimse bizi bulamaz.
Acıktığı için ağlıyor hocam. Benim hemen onu yedirmem lazım, kapamam lazım şimdi benim.
Ha tamam. Tamam sen Can'la ilgilen. Ben yarın çıkınca ararım seni olur mu?
Tamam. Ara beni. Ara. Ama kapatmam lazım şimdi. Hoşça kal.
Oylum. Bir şey söyle. Yarına kadar dayanma gücü verecek bir şey. Seni çok seviyorum. Seni kendimden bile çok seviyorum. Ben de desem bile yetecek.
Ben de.
Tamam.
Açsam bir şeyler hazırlayabilirim sana Selin'ciğim.
Yok canım, teşekkür ederim. İyiyim.
Aha evet o restoran. Aynen. Ya oğlum bir de çok geç kalma olur mu? Çünkü ben seni çok özledim. Tamam ben arayacağım seni. Tamam. Geçmiş olsun.
Niye kapattın ya? Ayıp oldu Oylum Hanım'a.
Kapattık artık.
Tolga.
Selin. Ben senin yüzünden beyin kanaması geçirdim. Ben komada kaldım.
Benim yüzümden...
Ölümden döndüm.
Senin cezaevinden çıkar çıkmaz aradığın ilk kişi Oylum mu? Hiç mi aklına gelmedi bana bir telefon açmak, Selin nasılsın demek? Çok mu zordu?
Ya Selin ben istemiyorum. Ben artık bundan sonra...
Sen bundan sonra bilmem kaç yılını hapiste geçirebilirdin. Beni Tolga itti deseydim içeride kalacaktın.
Ya niye Tolga beni itti diyeceksin ki? Ben itmedim ki seni.
Bilmiyorum. Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun?
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ona rağmen ben Tolga itmedi dedim. Sırf sen cezaevinde kalma diye.
Yanlış yaptın işte. Dedim ben sana, itti dedim, yanlış yaptın.
Sen bir kes sesini be, karışma sen.
Niye kesiyormuşum ya? Görgü tanığıyım ben, gördüm. Selin'i sen ittin.
Gözlerinle gördün öyle mi? Olmayan bir şeyi gözleriyle görmüş hanımefendi. Ben seni itmedim, bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Keşke Selin hatırlasa da doğruları söylese değil mi Tolgacığım?
Şu an hatırlamıyor olmam hiçbir zaman hatırlamayacağım anlamına gelmiyor Serracığım. Her an hatırlayabilirim. Her an doğrusu neyse gidip polise onu söyleyebilirim.
Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Tehdit etmiyor. Doğruları söylerim diyor.
Kes sesini dedim, karışma. Sen beni tehdit mi ediyorsun?
Ediyorum. Var mı bir diyeceğin?
Sırf seni sevmiyorum, oylumu seviyorum diye. Sırf oyluma çok aşığım diye sen beni hapse tıktıracaksın öyle mi?
Hı. Çok aşıksın oyluma.
Çok aşığım.
Çok mu seviyorsun oylumu?
Çok seviyorum. Canımı veririm ona. Sana vermem.
Hı.
Sana vermem. Var mı?
Var. Senden asla boşanmayacağım.
Dünya başıma yıkılsa da senden asla boşanmayacağım.
Ha doğru, sen bu kadar gurursuzdun ya. Sen bu kadar onursuz biriydin.
Hı hı. Öyle, öyleyim.
Ben unutmuşum, pardon.
Evet, onurum da yok, gururum da yok benim.
Unutmuşum.
Ne yapacaksın?
Hı.
Boşanmıyorum. Senden ayrılmıyorum.
Sen istediğin kadar ayrıl ya da ayrılma benden. Ben senden çoktan ayrıldım. Bayağı oldu hem de.
Aşağılık, rezil, pislik.
Aşağılık, rezil, pislik sensin.
Sensin. Sensin. Sakın bak. Sakın, tamam mı? Sakın boşanma Selin. Sürüm sürüm sürünsün köpek.
Can o ne?
Oylum.
Köpük bu.
Ne?
Köpük, köpük. Köpük. Köpük var. Köpük var ağzında.
Ya?
Köpük var.
Aa, oylum.
Ne bu? Bu normal mi? Olur mu?
Tamam, yan çevir, yan çevir çabuk.
Tamam.
Tamam dur, sakin ol, sakin ol. Panikleme.
Tamam Can.
Niye oldu ki böyle ya?
Ne bu? Niye köpürüyor ağzında? Niye var?
Hocam, siz toklu kapınızı içtiniz mi? Hatırlamıyorum.
Ne? Hapı. Ne hapı?
Tepside yok da.
Ne demek hepsinde hap vardı? Nerede hap? nerede?
Tamam, Tamam, hadi hastane. tamam, sakin ol, sakin ol, bir şey yok.
Can, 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 Hap mı yuttu? Hap mı yuttu?
Puseti ayarlasanıza, puseti. Yavaş yavaş, dikkat et.
Oylum.
Aç hemen, aç.
Yan çevir. Yan çevir, öyle yatırma. Aa! Gel, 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 gel. Gel. Öne otur sen, hadi.
Çabuk, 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 torunum gidiyor, çabuk, çabuk.
Alo, Oylum Hanım'ın telefonu.
Oylum nerede?
Oylum Hanım burada değil, hastaneye gittiler.
Hastaneye mi? Niye?
Bebek hastalandı da onu acile götürdüler. Oylum Hanım da herhalde telefonu telaştan evde unuttu.
Tamam, hangi hastane?
Doktor! Nerede doktorlar ya? Can, Can doktor!
Doktor!
Nerede bu doktor? Kalbi atmıyor. Kalbi, kalbi.
İlaç tutma ihtimali var.
Kalbi galiba durdu. Ben hissedemiyorum. Annesiyim ben.
Tamam, tamam, tamam.
Bir bakın çok iyi. Kalbine bir bakın.
Tamam, bir şey olmayacak. Dur.
Kalbine bir bakın.
Gerekeni yapacaklar, tamam.
Can.
Acele et, acele et.
Buyurun hocam. Hemen hocam.
Atropini getir.
Kurtaracaklar, bir şey yok. Bir şey yok, ilgileniyorlar.
Hocam.
Bradikardiye girdi hocam. Nabız 20.
Ya çok küçük abi, bakın bir şey söyleyin. Kalbi atıyor değil mi?
Buyurun hocam.
Oksijen satürasyonu istiyorum. Monitorize edelim. EKG hazır olsun. Hemen.
Bir şey olacak.
Asistoli. Hocam bebeği kaybediyoruz.
Hayır, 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 hayır.
Tamam, tamam, tamam. Hayır, hayır, hayır. Kurtaracaklar.